Caddelerde Burgular. Bir burgu demirden, soğuk, en üstten aşağıya doğru kayar. Pencerelerde ışığın arkasında karaltı gölgeler. Gökyüzünde uçak, küçücük ışıkları yanıp sönen. Şimşek çakar, ışığı görünür sadece. Kayar burgudan aşağı. Bir kadın çığlığı, dedikodu. Kolu kesilmiş, boynu kesilmiş. Karanlıkta çığlığı. Sokaklara demir balkondan bakar insanlar. Bir adam çökmüş yere. Yalnız göz ucuyla keser caddeyi. Bir başkası sigarandan ister. Verme, bağırır alabildiğince. Basar çığlığını, gösterir usturasını. Neredeyim ben, nerede? Ne oldu sokaklara? Sokaklar niye yalnız, mutsuz? Niye çığlıklarla dolu? Nerede tebessümler? Taksilerde sopalar, şoförler sinirli. Bakkallarda tezgah altında silahlar. Neredeyim ben, nerede? Burgudan kayıyorum aşağıya. İstanbul, ne oldu sana? Taksiminden bir başka, bir başka ucuna siyah karanlık. Bu kaos, bu karmaşa. Burgudan kayarken aşağıya, nerede lunaparklardaki eğlence? Lunaparklar bile dehşet seslerinde artık. Eğlence maskelerde, gölgeler dolu her yer. Pencerelerin arkasındaki kara gölge. Hangi gölgenin hangi türü? Çığlıklar her yerde. Kulakların kaldırmaz, beynin kaldırmaz, çoğalır gölgeler. Bitmez çığlıklar, kayarsın burgudan aşağıya. Kayarsın yalnız. Senin gibi kayan başka burgulardaki insanlara da bakarsın. Bakarsın. Burgulardan kayıp dökülenler tek tek, bitince burgudan kaymalar. Senin kayman, onun kayması, benim kaymam. Ne olacak, sen ne olacaksın, o ne olacak, ben ne olacağım? Gölgeler ve çığlıklar, caddelerde uzun uzun burgular. Tepesinden aşağıya kayanlar, kayanlar. İstanbul, sana ne oldu? Neredeyim ben, nerede? Sana ne oldu İstanbul? Sokaklar, sana ne oldu? Ne oldu? Gülten Ağrıtmış.